Kaldığımız yerden merhabalar arkadaşlar. Bugün büyücülük kısmındayız bildiğiniz gibi. Bu videoları biraz daha kısa tutmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla izlenme olmuyor. Onu fark ettim. Belli ki biraz sıkıyorumdur anladığım kadarıyla. Yani niş bir kitle bulmaya çalışıyorum aslında, sadık bir kitle. Umarım bulabiliriz. Umarım yükselebiliriz. O yüzden dediğim gibi biraz daha kısa tutmayı düşünüyorum. Bu sefer de böyle bir şey aklıma geldi. Bu sefer anlatırken daha kısa kısa gideceğim. Daha öz ve kısa anlamanız için, net anlamanız için böyle bir şeye başvurdum. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz Eğri Çağır. Eğri Çağır mantığı şu. Bir rakip şampiyona normal saldırı ve yeteneklerle vurduğunuz zaman Eğri denen kedi tarzı şeyi karşı rakibe göndermiş oluyorsunuz. Vurduğunuz hasarla beraber 10 ila 50 arasında hasar veriyor. Mantığı bu aslında. Comet'le aynı mantıkta çalışıyor. Comet de böyle çalışıyor. Buna tabii sadece yeteneklerle normal saldırıda vuramıyorsunuz. Fakat fark şu, bunda takım arkadaşlarının yeteneklerini güçlendirmek veya korumak onları yine eğriyi gönderiyor. Yani mesela işte Karma E'si olsun veya atılan shield'lar veya heal'larla beraber de takım arkadaşınıza bunu verebiliyorsunuz. Verdiğiniz zaman da 30 ila 100 arasında bir kalkan sağlıyor. Mantığı bu aslında. Hemen gelelim Sihirli Yıldız'a. Sihirli Yıldız bir rakip şampiyon yeteneklere hasar vermek. Aynı dediğim gibi işte az önce. Şampiyonun bulunduğu konuma meteor fırlatıyor. Rakip bunu bu arada dodge'layabiliyor, yani kaçınabiliyor bundan. Yani dodge'lanabilen bir şey aslında bu. Ama zor dodge'lanıyor. Yani eğer sabitlemeniz varsa özellikle zaten yiyor bunu. Sihirli Yıldız'ın işte kalan bekleme süresini sıfırlıyor eğer bekleme süresindeyse de, mantığı bu. Değişken hasarda seviyeye bağlı olarak yine 30 ila 130 hasar veriyor. Tabii Eğri'ye göre daha fazla vuruyor. Bekleme süresi ise 20 ila 8 saniye oyun başında. Ve şöyle bir farkı var. Bekleme süresinde azalma sağlıyor. Tek hedefe vurursanız eğer vurdukça da bekleme süresi iadesi kazanıyorsunuz. Mantığı bu. Hwei'yi E'si gibi sürekli vurulan, yani sürekli vurabildiğiniz hasar veren skill'ler de bu arada Sihirli Yıldız bir daha çok hızlı şekilde olabiliyor. Onu da söyleyeyim bilgi olarak. Sürat coşkusu mantığı şu. Genelde kaçınmak için, işte skill dodge'lamak için gibi, yani skill'lerden kaçınmak için vesaire kullanılan bir şey. Veya rakiple takas girdiğiniz zaman yani takas gir çık yapayım için kullanılan bir şey. Rakip şampiyonları 4 saniye içinde 3 tane saldırı veya normal yine yetenek isabet ettirmek. 3 saniyeliğine sana %25 ile 50 hareket hızı kazandırır. Bu eskiden çok daha güçlüydü. Oyundaki hatta en güçlü, yenilmez kadar güçlü bir üründü açıkçası. Ama dediğim gibi bayağı nerf yedi tabii kendisi ama yine kullanılabilir bir ürün bence. Bazı matchup'larda, karşılaşmalarda %20 ila 50 hareket hızı sağlıyor ve %75 yavaşlatma direnci sağlıyor. Burası da çok önemli. Hareket hızım yine ilavesi menzil şampiyon için %75 etkili oluyor bunun yine. Ama bekleme süresi 30 saniye oyun başı, ileriki seviyelerde 10 saniye kadar düşebiliyor. Gelelim alt ürünlerimize. Aksiyon Üstadı. Aksiyon Üstadı ulti ile alakalı bir şey. Kullandığınız ulti ile. Ultinin hasarı iyileştirmesi veya sağladığı kalkan, işte bu mantığı karma ultisi sayılabiliyor.
Yani Karma RE yaptıktan sonra, Mantra yaptıktan sonra veya Kayn R'si yine can çalabilen. Onun dışında aklıma şu an tam olarak gelmiyor ama hani Swain, Swain gibi karakterlerde de mesela ultisinde işe yarabiliyor. Tabi alan etkili kullanılan ultilerde %8'e düşüyor bu artış. Ama %12 normal hali işte Darius'un ultisi gibi hasarlar, Garen ultisi gibi hasarlar onların hasarlarını %12 arttırıyor mantığı aslında. Güzel bir şeydir. Bir rakip şampiyonu alt ederse, alt ettiyse nasıl? Ultinin mevcut bekleme süresini %7 azaltıyor. Yani kalıcı değil. Mesela diyelim 70 saniye ise kill aldıktan sonra %7 azaltıyor 70 saniyeden sonrasını. Mantığı bu aslında.
Mana akışı yüzüne
Buna geldik. Benim oyundaki favori ürünlerimden birisidir büyücü oynadığım için. Bir rakip şampiyonu yetenek isabet ettirmek azami mananı kalıcı olarak 25 arttırıyor. Dümdüz mantığı bu aslında. En fazla 250 mana kazanabiliyorsun bu mana akışı yüzü ürününden. Ve 250 manaya tamamen ulaştığın zaman her 5 saniye eksik mananın %1'ini kadar yeniliyorsun kendin pasif olarak normal şekilde. Bekleme süresi ise 15 saniye. Bu 15 saniye bekleme süresi de bir rakip şampiyonu hasar verdikten sonra azami mana kazanıyorsunuz ya. Onun 15 saniye bekleme süresi var. Yani mantığı bu aslında. 15 saniyede bir mana akışı yüzünü tetikleyebiliyorsunuz.
Bulut.
Pelerini artık çok fazla kullanılan bir ürün değil maalesef. Ama hemen anlatayım onu kısacası. Bir sihirdar büyüsü, flash yani sıçra, tutuştur bunları vesaire kullandığınız zaman 2 saniye boyunca birilerinin içinden geçmesine hayalet etkisi kazanıyorsunuz ve hareket hızı kazanıyorsunuz. Mantığı bu. O artış denilen şey de burada sihirdar büyüsünün bekleme süresine bağlı olarak mesela flash daha yüksek bekleme süresine, yani 5 dakikalık bekleme süresine sahip %40 hareket hızı sağlıyor. Ama mesela exhaust daha düşük bekleme süresine sahip %20 hareket hızı sağlıyor. Ne kadar yüksekse ona göre hareket hızınız daha fazla, o kullandığınız şeye göre sihirdar büyüsüne daha fazla hareket hızı sağlıyor. Mantığı bu aslında. Evet arkadaşlar, yüceliğe gelelim. Yücelik yine çok sevdiğim bir üründür. Pasif gelen bir şey. Sizin ekstra bir yapmanız gereken bir şey yok. 5. seviyeye ulaştığınız zaman 5 yetenek hızı kazanıyorsunuz. Karakterin 8 seviyeye ulaşırsa 5 yetenek hızı daha kazanıyorsunuz. Toplam 10 yetenek hızı. 11. seviyeye geldiğiniz zaman ise bir şampiyon alt ederseniz, yani kill veya asist alırsanız temel yeteneklerin kalan bekleme süresini yine geçici olarak, yani kalıcı değil, o anki bekleme süresini %20 azaltıyor. Eğer özellikle uzun cooldown'lu karakterler oynuyorsanız şu %20'yi çok daha fazla hissedersiniz.
Evet, süresi.
Gelelim. Sürat mantığı çok yine basit olan bir ürün. Üstündeki tüm hareket ilaveleri, bu KN'si olur, işte Kayle'ın W'su olur. Yani hareket hızı kazandıran, mesela Karma'sı gibi hareket hızı size kazandırılan şeyin %7 daha etkili hale geliyor. Yani %7 daha fazla hareket hızı kazanmış oluyorsunuz. Ve %1 hareket hızı kazanıyorsunuz. Bunun mantığı da böyle aslında.
Mutlak
Odak canının %70 değerinin üzerindeyken seviyeye bağlı olarak değişken olarak fazla, yani kendinden fazla 18 saldırı gücü ve 30 yetenek gücü kazanırsınız. Tabi 30 hani oyun başı olarak bakmayın. Oyun başı zaten burada yazıyor. Birinci seviyede 1.8 saldırı gücü veya 3 yetenek gücü kazanıyorsunuz. Yani mage'lerde mesela hani Doran yüzü aldınız diyelim. Üzerine iki tane AP şeyi çektiniz şu yan taraftan. Bunları yaptıktan sonra toplam 30 AP'niz oluyor. 27 yerine 30 AP'niz oluyor. Mantığı bu aslında.
Saldırı gücü olduğunuz zaman da 2 AD arttırıyor. Oyun başı bir ürün diyemem tam ama orta ürünlerde, özellikle orta oyun içerisinde daha fazla kazanacağınız için seviyenize bağlı olarak olduğu için orta oyunlarda daha fazla şey kazanabilirsiniz. Son ürünlerimize Kızart.
Gelelim güç.
Kızart tamamen bir lane üründür. İleride çok bir etkisini göremezsiniz ve canı çok düşük olması <laughs> lazım adamın görmeniz için. Bir sonraki hasar veren bir yeteneğiniz şampiyonları yakarak bir saniyenin ardından seviyeye bağlı olarak 20 ila 40 büyü hasarı sağlar. 10 saniye bekleme süresi vardır. Tamamen lane kullanımı içindir aslında. Takaslarda daha iyi çıkabilmek içindir. Bazı ürünlerde güzel gidebilir. İşte gelelim suda yürüyene, jungle'lara genel olarak alınan.
Birazdan söyleyeceğim zaten.
Mid'de de aslında Ryze gibi karakterlere bazen alınabiliyor. Ormanla beraber oynanan karakterlere de alıyorum ben genelde bazen. Nehirdeyken 10 hareket hızı sağlıyor. Üzerine seviyeye bağlı olarak 13 ila 30 değişken kuvvet kazanıyorsun. Yani AD veya AP karakterinize göre yine 15 ila 30 kazanıyorsunuz. 13 ila 30 kazanıyorsunuz. 13 bu arada oyun başına göre çok çok iyi baktığınız zaman yani 13 AP. O yüzden erken veya mid oyunda çok fazla işinize yarayabilecek bir ürün olabilir. Durumlara göre tabii ki de jungle'ınızda oynadığınız bir matchup varsa.
Yaklaşan fırtınaya girelim.
Yaklaşan fırtına mantığı şu. Yine sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kendi kendine hep tetiklenen bir ürün. Her 10 dakikada bir yetenek gücü veya saldırı gücü kazandırıyor. Yani değişken kuvvet kazandırıyor sizin için. Mantığı bu aslında çok basit bir şekilde. Burada yazıyor zaten, onu anlamışsınızdır. O dakikada 10, 8 yetenek gücü, 5 saldırı gücü. Dakikada 20, yani dakika arttıkça bu gittikçe katlanıyor tabii. Çok ileriki çok oyunun uzayacağını düşünüyorsanız dakika 30-40'a kadar. Dakika 40'ta verdiği mesela şeyler 80 yetenek gücü, 48 saldırı gücü. Bu neredeyse bir item şey kadar görürsünüz yani mantığını. O yüzden bazı karakterler özellikle çok çok güzel gidebilecek bir ürün. Oyun eğer uzayacağını düşünüyorsanız bunu. Arkadaşlar bugün son şeyimiz de bu. Büyücülük kısmındaki. Bu sefer biraz daha kısa anlatmaya çalıştım. Hızlı ve öz, net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Anlayacağınız gibi. Bir de böyle bir yön deneyelim bakalım. Belki daha fazla izlenme sayımız olur. Çünkü belli ki sıkıyoruz herhalde, tam anlamadım. Göreceğiz o yüzden. İstatistiklerle belli olacak zaten bu durum. Son kez hemen bu ufak combo tarzı bir şey vereyim. Eğer hızlıca geçeyim yani şeyleri. Air içer lane ürünüdür yine. Oyun başı işinize yarayacak bir üründür. Bot lane'de de supportlar alabilirsiniz bunu eğer Enchantress dediğimiz bu heal atan, shield atan support oynuyorsanız alabilirsiniz. Sihirli Yıldız damage ürünüdür. Early üründür yine. Takaslarda veya orta oyunda kullanabilirsiniz. Yine işinize oldukça yarar. Sürat coşkusu takas gir çık yapabileceğiniz karakterlerde güzel olabilir. İşte Galio gibi içeri atlayabildiğiniz, Diana gibi içeri atlayabildiğiniz karakterlerde çıkışında iyi olabilir. Böyle kullanabilirsiniz veya skill yetenekten kaçınmak olarak da kullanabilirsiniz bunu.
Aksiyon Üstadı oyunun aslında herhangi bir bölgesinde kullanabilirsiniz. Sonuçta 6'dan sonra aktif olan bir şey, ultinizi açmanız gerektiği için. Mantığı budur aslında. Belli bir şey vardır. Bazı karakterler istisna harici. Mesela Karma gibi karakterlerde de yine ben güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü ulti direkt birinci seviye açık oluyor. E'nin verdiği kalkan vesaire hasar yükselmiş oluyor. O yüzden Aksiyon Üstadı'nın aslında tek böyle LoL'de kullanabilen karakterin birisidir Karma. Mana akışı yüzünü herhangi bir şampiyon alabilirsiniz. Dakikası önemli değil. Size direkt 250 mana getirisi var. Çok güzel bir avantaj baktığınız zaman. Bulut pelerinin de yine aynı şekil bir zamanı yok. Sizi belki bazı zamanlar hayatınızı kurtarabilecek bir ürün diyebilirim açıkçası yani. Herhangi bir sihirdar büyüsü kullanarak veya işinizi yaptıracak bir şeydir. Yücelik yine aynı şekil oyunun genelinde alabileceğiniz bir şey. Orta oyunda çok daha fazla işini görürsünüz. Sürat yine aynı şekil. Buna çok yine genel diyeceğim. Bu belli zaten şeyinden. Mutlak odak oyun başı size aslında şey verecek ve oyun dediğim gibi ortasında canın %70 üzerinde olduğu için böyle özellikle uzaktan oynadığınız işte Ziggs, Xerath, böyle şampiyonlar veya top lane'deki range menzili şampiyonlar da işinize çok yarayabilecek bir ürün aslında baktığınız zaman orta oyunda özellikle oyunun önüne geçmişseniz çok işinize yarayabilir. Karşı daha fazla ezebilmek için. Kızart oyunun erken aşama üründür. Hasar almak için, yani bununla mesela eğri veya sihirli yıldızı biriktirebilmek için, yani biriktirmekten daha fazla ekstra hasar çıkarabilmek için alınır. Suda yürüyen ormana genel tercih edebilirsiniz. Orman karakterlerinde çünkü full nehirde gezmiş oluyor. Orman karakterleri de olabilir. Eğer mid lane'seniz veya jungle'ınızda oynamak istiyorsanız yine alabileceğiniz bir üründür. İşinizi yine orman tarafına yarar. Mantığı budur. Yaklaşan fırtına zaten adı üstüne şey olduğu için uzan, <laughs> Türkçem gitti yine. <laughs> Geç oyunda güçlenen bir şeydir. Benim iyice kafa gitti bugün yine. Geç oyunda güçlenen bir üründür kendisi. Geç oyunun geç oyuna uzayacağını düşünüyorsanız garanti bunu alabilirsiniz. Eğer bu ürün sayfasına gireceksiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.